Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir oyun videosuyla karşınızdayım. Yine Stumble Guys oynuyoruz arkadaşlar ve geçen bölümde biliyorsunuz oyun bize efsanevi ücretsiz bir tane karakter vermişti gençler. Zaten bu karakteri birçoğunuz aldı abi, karnaval karakteri. Gerçekten arkadaşlar oyun böyle ücretsiz verdiği zaman ben seviniyorum aga. Ama arkadaşlar bugünkü bölümde ne yapacağız? Tabii ki de yeni Stumble Pass geldi abi. Görüyorsunuz gençler, burada yeni bir tane efsane var. Hatta şöyle sona doğru gelmek istiyorum. Bir tane de yeni özel karakter geldi gençler. Bunun ismi de Apocalia Poise, öyle bir şeymiş abi. Ne oldu tam belli değil. Buradaki bütün Brawl Pass'i, pardon Stumble Pass'i komple maxlayacağız gençler. O yüzden direkt hızlı bir şekilde dükkandan elmas alarak başlamak istiyorum. bin tane elmasımız var abi. Ne kadar? Hadi bin altı yüz tane daha alayım arkadaşlar. Bunlar bence yeterli olur abi şimdilik. Ve hızlı bir şekilde alıyoruz gençler. Gelsin elmaslar. Ödeme başarılı oldu. Gel kanka. Yeni sezon, yeni sezon Stumble Pass'i de alıyoruz arkadaşlar karşınızda. Ve bin iki yüz vererekten Stumble Pass'i alıyorum. Şimdi gençler bütün elmasları basma zamanı abi. Bak arkadaşlar burayı maxlayacağız. Sonra e, şeyi falan da alacağız. Haberiniz olsun. Bakın abi yeni alay animasyonları falan da gelmiş gençler. Ya onları da hepsini tek tek alacağız. Ama öncelikle tabii ki de ne yapalım? Şöyle bir otuz kademeye kadar basacağım. Vallahi gençler görüyorsunuz bizde elmas bol olduğu için hızlı bir şekilde basıyoruz abi. Hiç böyle şey yapmıyoruz gençler. Tamam bir otuz daha bastım kanka. Gel bir otuz daha. Oğlum basıyorum da elmaslarımız yeter mi lan acaba gençler? Neyse dur bakalım. Bas abicim bas. Biraz daha bas. Hadi Hüseyin Mert. Vallahi arkadaşlar bir dokuz yüz tane elmasım var da inşallah yeter abi. Tamam bir otuz tane daha bastım. Bas kanki. Vallahi ne kadar elmas varsa hepsini basıyorum. Oo şey de gelmiş gençler, ifade. Yeni böyle ifade de gelmiş, onu da alacağız. Oğlum bu ne lan? Gençler bak yeni alay animasyonu var. Elinde gitar falan çalıyor. Bunların hepsini bugün deneyeceğiz. Ve harbiden bu özel karakter böyle herhalde müzikle bir alakası var arkadaşlar. Bunlar K-pop falan mı lan yoksa? Vallahi ben tam olarak bilmiyorum gençler. Ve gördüğünüz gibi Stumble Pass'i şu an maxlıyoruz. O zaman en baştan itibaren almaya başlıyorum. Sıradan veya daha iyiyle başlıyoruz gençler. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar inşallah olmayan sıradan karakterleri de çıkartırız. Çünkü ya bütün karakterleri çıkarmak istiyorum ben. Ve birinciden kim geldi? Ulan güzel kayıcı geldi. Tamam istemiyoruz biz bunu. Ve yeni efsanemizi hızlı bir şekilde alıyoruz. Gördüğünüz gibi gençler. Velocit. Velocit diye bir tane şeyimiz geldi abi. Ayakkabıyı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ayakkabısının arkasında böyle şeyler var. Yani paten kullanıyor gibi bir şey. Neyse hemen bunu kuşan diyorum gençler. Hızlı bir şekilde çevirmeye devam ediyoruz. Evet. Bakalım nadir veya daha iyi çarkından ne gelecek kankam. Ama nadir olmayanlar gelsin lütfen reis. Olmayan bayağı nadir karakterim de var. Ve gele gele kim geldi? Arı geldi arkadaşlar. Arı geldi. Arıyı biz ne yapalım oğlum ya? on tane buradan aldım. elli tane elmas. Bir elli tane daha. Yeni alay animasyonunu alıyorum. Ve sıradan veya daha iyi çarkını çeviriyorum. Hadi bakalım gençler. Bugünkü bölümde de gerçekten mükemmel şeyler yapacağız abi. Ve bakalım gençler şu. Oğlum şu palyaço bizde yoktu la galiba. Vallahi tam hatırlamıyorum da galiba yoktu gençler. Tamam motorcu geldi abi. Bir kez daha çeviriyoruz kardeşim. Nadir veya daha iyi.
Bende olmayan bayağı nadir karakter de var gençler. Onları biliyorum. O yüzden olmayanların da çıkmasını istiyorum abi bugünkü bölümde. Ne geldi? Destansı tilki geldi. Tamam, güzel. Ya tilkiyi çok sevmiyorum ama olsun arkadaşlar. on tane jeton, elli tane elmas aldım. Buradan bir on jeton daha ve çeviriyorum tekrardan. Arkadaşlar en çok şu özel karakteri de merak ediyorum abi. Orada Stumble Pass'te var ya gençler. Ona da bakacağız abi bugün. Göreceğiz. Ve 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 ne geldi? Hemşire bizde var mıydı la? Arkadaşlar varmış ya. Ulan hemşire olmasaydın keşke ya. Olmadığı zaman daha çok seviyorum kanka. Arkadaşlar yeni yürüme adımları falan filan da gelmiş. Bugün hepsini tek tek deneyeceğim abi. Siz rahat olun gençler. Ama önce ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki de Stumble Pass'i maxlamamız gerekiyor. Lan dön efsaneviye. Allah gelmedi be. Neyse gençler bir tane <laughs> yedek geldi abi. Yedek değildir. elli tane elmas, on tane jeton alıyorum. Rastgele veya daha iyi bakalım, hadi bakalım. Sıradan veya daha iyi. Gençler bu öyle sıradan veya daha iyi çarkından ben hiç efsanevi de çıkarmadım ha. Var ya, yemin ediyorum bir kere çıksa o da benim için bir rekor olacak abi. Ve motorcu adam geldi, tamam güzel. Buradan bunu alıyorum aga. Ver kankam, ver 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 ver. Daha özele kadar çevireceğiz arkadaşlar. Bakalım kim gelecek bu sefer dedim ve ne geldi abi? Bir sihirbaz geldi. Sihirbaz. Seninle de vallahi hiç oynamadım ha. İlk defa arkadaşlar sihirbazla da bir ara oynayalım, hatırlatın. elli elmas, yeni alay animasyonu elli elmas daha. on tane buradan jeton. Sıradan veya daha iyi tekrardan çeviriyoruz gençler. Özel karakteri çok az kaldı abi. Çok az kaldı. Harbiden çok merak ediyorum. Bakalım buradan ne gelecek? Kankim ne geliyorsun? Aha şey geldi. Aa bu bizde var mıydı? Oo olmayan sonunda be. Gençler sonunda olmayan bir sıradan karakter daha geldi. Vallahi sevindim. Şuradan elli tane elmas bunu da alayım. Arkadaşlar daha ne kadar var? Oğlum biraz daha varmış lan, dur. Tamam çevirmeye devam ediyoruz gençler. Çevirmeye devam ediyoruz abi. Bugün o özel karakteri alacağım ve sizlerle beraber deneyeceğiz arkadaşlar. Oynayacağız. Hadi bakalım kankim. Çevril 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 dedim ve destansı geldi, güzel. Ama istemiyorum kardeşim çünkü sen bende varsın. on tane buradan adımları aldım gençler. Tekrardan sıradan çarkı çeviriyoruz. Ya dediğim gibi benim olmayan böyle bayağı bir sıradan karakterim de var gençler. Hani onlar geldiği zaman da seviniyorum abi. Bak mesela şu bende yok. Dur o dur dur. Bu var mıydı la bizde gençler? Vallahi yokmuş, evet gördüğünüz gibi. Olmayan bir sıra dışı daha karakter çıkardım. Bunun kız versiyonu vardı arkadaşlar bizde. Doğru bak. İyi hatırladım abi. O karakterin olmadığını biliyordum. Neyse bakalım nadir olmayan karakter gelir mi kankim? Nadir nadir nadir, o bende var arkadaşlar. Bu bende vardı abi. Evet bunun bende olduğunu biliyorum, o yüzden sevinmeyeceğim aga. elli tane elmas buradan yeni ifademizi alıyoruz şöyle. Gençler harbiden mükemmel ifade. Ve gitar çalma şeyini de aldık. Bunların hepsini tek tek deneyeceğim. on tane de jetonu, hadi bakalım nadir veya daha iyi. Nadir miyiz, daha mı iyiyiz, yoksa mükemmel miyiz kardeşim, görelim. Çeviriyoruz arkadaşlar bakalım. Bu sefer olan mı gelecek dedim. Şu bizde var mıydı la Apache? Apache vardı galiba arkadaşlar. <laughs> Evet vardı. <laughs> Oğlum bunu da ezberledim. Tamam buradan bir tane daha gitar şeyi geldi abi. Oğlum bugünkü özel karakter herhalde böyle şarkıcı falan gençler. Ben özel karakterin ne olduğunu gerçekten bilmiyorum ama Hani bilenleriniz vardır abi. Bilenleriniz illaki vardır. Ve Japon kız <laughs> geldi. Ulan Japon kız her bölümde geliyor. Arkadaşlar Japon kız her bölümde geliyor. Destansı veya daha iyi çarkını çeviriyorum. Ondan sonra şimdi özel karakteri alacağız arkadaşlar. Hadi bakalım kankim. Çevril çevril çevril. Dur özelde dur dur. Dur Allah bir tane daha özel gelsin mükemmel olurdu ya. Tamam gençler, buradan prenses alıyoruz tekrardan. Şuradan animasyonu alayım. Ve diğer oyunculara sarılma şeyi gelmiş gençler. Oha, bunu da kullanacağız abi. Nadir veya daha iyi son kez çeviriyorum. Ondan sonra özel karakterimizi direkt alıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım kankim. Bu da son çark çevremizdi gençler. Bakalım buradan ne gelecek. Şu motorcu var mıydı? Vallahi bu motorcu bende vardı ya. Sevinmeyeceğim o yüzden. Ve gençler hazırsanız yeni özel karakterimizi alıyorum ve alıyorum, işte bu. Oha! Oha, ayağındaki şeye bakın gençler. Oğlum ne kadar güzel bir şey lan bu. Arkadaşlar arkasında roketi falan var abi. Oha! Arkadaşlar bununla biz mükemmel bir şekilde oynayacağız. Hemen alıyorum abi. Şimdi diğer şeylerini de tek tek alacağız gençler. Biliyorsunuz burada yeni ifademiz de geldi bak. Burada sarılma şeyi var abi. Sarılmayı kullandığımız zaman oyunculara galiba sarılıyoruz. Bunu bir kullanalım gençler yumruğun yerine. Tamam, ayağa kaymayı, ayağa kaymayı zaten kullanacağız arkadaşlar. Onun haricinde başka ne geldi abi bize burada yeni gençler? Bakıyorum aga bakıyorum. Yeni şey geldi ha, gitarlı şey geldi gençler. Gitar alıp aa, müzik falan çalıyoruz. Harbiden mükemmel. Tamam arkadaşlar, bunu da hızlı bir şekilde buraya kullanıyorum abi. Bunu da kullanacağım. Onun haricinde tamam, burada bir şey yok. Animasyonlara bakmam lazım. Ve sevinme animasyonumuz gitar arkadaşlar. Dayraray ray. <laughs> Oğlum çok efsane ya. Vallahi çok beğendim gençler. Şimdi arkamızdan da şey gelsin gençler böyle. Ha ha ooo mükemmel lan. Bay mı yazsın, ha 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 mı yazsın, ha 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 yazsın arkadaşlar. Ve güzel bir şekilde yani bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu zamana kadar aldığım en özel karakter abi. Çok bayağı güzel duruyor. O zaman bununla bir de bir birinci olalım arkadaşlar. Bakalım birinci oyun modu olarak ne gelecek gençler ve gelsin diyorum kankam. Oo şey geldi gençler. Altın toplamaca geldi. Altınları mükemmel bir şekilde toplamam lazım arkadaşlar burada. Hadi bakalım üç, iki, bir ve başlıyoruz. Gençler bu haritayı bilmeyenler varsa abi bu haritada böyle altınları topladıkça şeyimiz, sıralamamız böyle düşüyor abi. Sıralamamız ilk on altıya girdiğimiz zaman birinci turu tamamlıyoruz, haberiniz olsun. Vallahi altınları toplayacağım. Geliyorum. Allah bir durun lan. Gençler yalnız ayağımdaki şeyi görüyorsunuz değil mi? Bak alevli alevli yemin ediyorum dolaşıyorum kaykayımla. Ama kardeşim şu an kaçıncıyız? onuncuyuz. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan şuraya zıplar mısın Hüseyin Mert? Adamsın. Vallahi arkadaşlar şuradaki altınları güzelce toplayacağım. Geldim kardeşlerim, altınları bana bakın. Vallahi aşağı düştüm, lava düştüm. Tamam buradan topladım. Şimdi biraz da şuradan toplayalım gençler. Burada da bayağı bir altın birikmiş. Kankim beni bir zıplat, hop geliyorum kankiler. Vallahi arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Harbiden şu an mükemmel bir şekilde oynuyoruz özel karakterle. Ya bu özel karakteri harbiden ben bayağı beğendim abi. Altımızdan alev falan çıkıyor. Oğlum benden başka alan yok mu bunu ya? Vallahi arkadaşlar galiba yok da. Dur abi şurada şimdi bir sevinç yapacağım gençler. Öndeyim biraz. Ha ha ha. Elimizde sevinç yapıyoruz gençler. Öndeyiz. La oğlum bir dakika Hüseyin Mert seviniyorsun da adamlar gidiyor la. Altınları toplanmaz mı arkadaşlar? Dur. Sevineceğiz diye kaybetmeyelim abi son anda. Neyse dur gençler, geldim geldim abi, altınları ver bana. Tamam buradan da aldım aldım buradan da. Gençler şimdi buzlu yere gideceğim abi. Buzlu yere de gitmem lazım. Bak şura buzlu yer abi. Buzlu yerde de bayağı altın geliyor. Ama dur buradan da biraz toplayalım gençler. Bombardıman. Bombardıman kardeşim geldim buraya.
Vallahi topluyoruz bütün altınları. Topla topla topla. Gençler şimdi bir de sarılma yapacağım. Bak şu sarılmaya birini sarılayım bakayım. Tutacak mı? Gel bakayım oğlum buraya. Dur kucaklayacağım ya. <laughs> Arkadaşlar birini galiba şey yapıyor bu. Dur abi vallahi kullanmak istiyorum ben bunu ya. Nerede? Nerede oğlum, sarılmak istiyorum birinize. Gel buraya. Arkadaşlar tuttum tuttum tuttum. Vallahi tutamıyoruz ya. <laughs> Tamam arkadaşlar, o kalp böyle adamları tutup sarılmıyormuş ha. Ben tutup sarılıyor zannettim. Neyse dur bakalım. Hadi Hüseyin ben topla oğlum altınları. Bunu da aldım gençler. Tamam güzel. Vallahi şu an kaçıncıyız? sekizinciyiz abi. Güzel. İlk on altıya girmemiz lazım gençler. Şimdi biraz da buzlu yere gidelim. Hadi bakalım. Oo! Alevli adam, alevli. Alevimizle geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. La buradan çıkamıyoruz mu? Allah, adamlar geçti gençler. Tamam neyse, güzel bir şekilde birinci oyun modunu geçiyoruz. Hadi bakalım kardeşim ve gençler gördüğünüz gibi şöyle son kez daha sevinip mükemmel bir şekilde birinci oyun modunu geçiyoruz. Şimdi sevinme animasyonumuz nerede abi? Böyle gitar çalmamız lazım arkadaşlar. Neredeyiz biz? Ve görüyorsunuz en sağda böyle gitar çalıyoruz. Harbiden bayağı efsane bir sevinç arkadaşlar. Ve ikinci oyun modu olarak bu sefer ne geldi dedim? Otobüs geldi gençler, otobüs. Benim en sevdiğim harita zaten otobüs biliyorsunuz gençler. Ve otobüste ben hiçbir zaman kaybetmedim. Tabii ki yine de kaybetmeyeceğim gençler. Seyredin abi. Bak mükemmel bir şekilde şimdi bunların ilerisine doğru gidiyorum. Gelin lan buraya. Oğlum sizde şey var mı lan? Sizde bundan var mı? Arkadaşlar yalnız şu adamın yanına gitmeye <laughs> korkuyorum. Vallahi yumruk atıyor herkese. Bas kardeşim, bas gaza. Of, alevli alevli geliyoruz ya. Aa bunlar burada ne yapıyor? Sarılıyorlar gençler. Dur biz de sarılak gel. Gel kanka sarılalım. Arkadaşlar sar. <laughs> Oğlum ne güzel trolledi ve güzel bir şekilde geçiyoruz ikinci turda. Abi böyle sarılma şeyi de bayağı değişikmiş arkadaşlar. Vallahi billahi anlamadım oğlum ya. Adam böyle bir sarılacak gibi olduk, son anda sarılamadık. Neyse. Bakalım final olarak ne gelecek abi. Ve özel karakteri bugün birinci yapacak mıyız dedim, lazer geldi. Abi lazerlerden inşallah geçeriz gençler. Lazerler biraz zor ama tabii ki de elimden geleni yapacağım. Hadi bakalım. üç, iki, bir ve başlıyor final. Hadi bakalım geldik anda. Arkadaşlar bir şey diyeyim, bu lazerler hızlanmış mı la? Vallahi hızlanmış gibi geldi bana bak. Kardeşim ne yapıyorsunuz? Size şurada bir gitar şov yapayım bak. Allah Hüseyin dur, ne yapıyorsun? Arkadaşlar dur. Allah ne yapıyorum lan ben? Abi gitar çalarken yemin ediyorum az kalsın ölüyordum gençler. <laughs> Abi vallahi billahi sonunda şey oldu. Tam zıplıyoruz. Arkadaşlar bu lazerler hızlanmış bak. Yemin ediyorum hızlanmış. Hadi bakalım Hüseyin Mert, herkes Mert diyoruz. Ve birincilik gelecek gençler, siz rahat olun. Hadi bakalım kankam, dayanıyorum. Vallahi arkadaşlar dayanıyorum. Gördüğünüz gibi elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Oğlum adam kucakladı götürüyor lan şeyi. <laughs> Özel karakteri gördünüz mü gençler? Elendi o. Bak bak abi ne yapıyor gençler, dur. Şu mavi özele bakın abi. Ben öyle kullanmıyorum arkadaşlar. Bak bu nasıl kullanıyor bak şimdi. Gençler görüyorsunuz değil mi? Adamları böyle tutup ittiriyor. Neyse abi güzel bir şekilde bence oynadık gençler. Elimden geleni yaptım abi. Birinci olamadık. Ama harbiden bugün çıkardığımız özel karakter bayağı efsaneydi. Yine efsane videomuzun sonuna geldik gençler. Önceki Stumble Guys videolarını izlemeyi unutmayın. Onlar da mükemmeldi. Bugünlük benden bu kadar. Tıklayın o videoları izleyin. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.